Merhabalar. Ben Semih Budak, görme engelli bir yazılım mühendisiyim. Erişilebilirlik temalı bu zirvede, bu modülde sizlerle beraber olmak, tecrübelerimi paylaşmak ve erişilebilirlik konusunda yaşadıklarımı anlatmak benim için bir mutluluk olacak. Öncelikle modülümüze uygun olması için benim küçüklüğümden başlayarak biraz anlatmak istiyorum. Ben doğuştan görme engelliyim ve yaklaşık 6-7 yaşlarımdan beri de erişilebilirlik konularının hepsinin içindeyim diyebilirim. Çok küçük yaşlarda bilgisayarla, dolayısıyla dijital dünyayla tanıştığım için o yaşlardan itibaren bir şeylere ulaşamamak, bir şeyleri yapamamak ya da dijital ortamda başkalarının yaptığı şeylere tam olarak ulaşamamak beni her zaman farklı çözümler bulmaya, araştırmaya ya da bulduğum çözümleri paylaşmaya itmiştir. Bu konuda da tekrardan en küçük yaşlarımdan başımdan geçenleri bölüm bölüm ve biraz da siz dinleyicilerin ve izleyicilerin tabii ki işine yarayabileceği şekilde paylaşmak istiyorum. Bizim en çok söylediğimiz şeylerden bir tanesi erişilebilirliğin evrensel oluşudur. Bunu da şöyle açıklayabilirim. Bahsettiğim gibi çok küçük yaşlarda bu işlerle uğraşmaya başladığım için beni bu işe yönlendiren ya da bu işte bana destek olan kişilerin bulunması ve onların tecrübelerinden de faydalanıyor olmam bu işin ne kadar birbirine bağlı olduğunu, insanların tecrübelerini paylaştıkça erişilebilirlikle ilgili hiçbir sorunun kalmayacağını, bunların aşılabilecek şeyler olduğunu, nasıl çözümler bulabileceğimizi hep beraber görmüş olacağız. Benim ailemde başka görme engelli bireyler de var. Bunlardan bir tanesi benim dayım. Dayım da benden çok daha yaşlı olmasına rağmen o yıllarda çok erişilebilirlik konularına merak sarmış bir insandır. Bu da benim erişilebilirlik serüvenimin bir başlangıcı olmuştu.
Dayımın bir bilgisayarı vardı ve kendisi destek teknolojilerinde neredeyse hepsini kullanıyordu ekran okuyucu olarak. Bir gün bana demişti ki ben bu bilgisayarı senin evinde bırakacağım. Ben başka bir bilgisayardan, internetten sana mesaj yazacağım. Sen de bu mesaja cevap vermek zorundasın. Bana klavyeyi anlatmıştı. Hani hangi tuşlar nerededir, harflerin yeri nerededir. O zamanlar 6-7 yaşlarındayım. Ben de çok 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 heyecanlanmıştım. Çünkü her zaman duyuyordum. Ekran okuyucunun sesi geliyordu. Ve diyordum ki ben şu an bu ekran okuyucu benim görme engelli dayımın internete erişmesini, dünyaya açılmasını sağlıyor. Bu ekran okuyucunun her bahsettiği, her okuduğu cümle aslında bir bilgi. Ve bu bilginin değeri de çok çok yüksek. Ben de çok meraklı bir çocuk olarak başladım öğrenmeye. Dayım her zaman destekleyerek, beni diğer insanlarla tanıştırarak, eğitimimin yönlendirilmesini sağlayarak benim bütün serüvenimde bana destek olan bir insandır. Tekrardan evrenselliğe gelecek olursak, dediğim gibi mesela dayımın başlattığı şeylerden bir tanesi de ben 10 yaşındayken beni bir görme engelli bir bireyin verdiği bir yazılım kursuna kaydetmek olmuştu. Ben de o zamanlar 10 yaşlarındayım. O günden itibaren yazılımla uğraşıyorum ve yani çok uzun bir süredir de zaten bu mesleği sürdürüyorum. Bu mesleğin içinde tanıştığım insanların desteği, yönlendirmesi, benim onlara desteğim, benim onları yönlendirmem, bunların hepsi birbirine bağlanarak aslında benim hem eğitim konusunda hem de istihdam konusunda başarılı olmamı sağlayan etmenlerden. Eğitimime gelecek olursak, dediğim gibi ben aslında 10 yaşımdan beri yazılımla uğraşıyorum. Fakat erişimle ilgili bir şeyi fark etmiştim ki küçük yaşlarda da İngilizce bilmeden ya da tam olarak dünyaya erişemeden bu evrenselliği sağlamak çok güç. O zaman demiştim ki hem yazılımı öğreneceğim, hem yabancı dilimi öğreneceğim, hem de bu yabancı dil benim yazılımıma çok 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 daha katkıda bulunacak. Çünkü her zaman ulaşabileceğiniz bilgi sayısı katlanarak artıyor eğer bir dil, farklı bir dil biliyorsanız. Çünkü konuştuğunuz insan sayısı artıyor.
Ben de yabancı dil üzerine de odaklandım. Eğitimimin neredeyse tamamı bu konu üzerinde yürüdü. Marmara Üniversitesi'nde mütercim tercümanlık okudum İngilizce. Buradaki eğitimimde de destek teknolojileri, erişilebilirlikle ilgili benim programladığım yazılımlar ya da yine bizim engelli birim koordinatörlüğümüzün sağladığı destekler vesaire, bu tür şeylerle eğitimde aslında erişilebilirlikle, yani benim bölümümde en azından bir sorun olmayacağını bütün hem sınıf arkadaşlarım hem öğretmenlerim hem de yani genel olarak yönetim, yani bizim fakülte yönetiminden bahsediyorum, bunu görmüş oldu. Sınavlarıma girerken bilgisayarımı açıyordum. Zaten ya hocam mail atıyordu ya da bir flash diskte bana soruları getiriyordu. Ben de yine sorularımın cevaplarını yazıyordum. Çünkü yani ekran okuyucu zaten nasıl bir insan ekranını açıp bütün görüntüdeki yazıları okuyabiliyorsa ben de ekran okuyucumla hatta çok çok daha hızlı olarak, çünkü ekran okuyucunun şu an konuşma hızı bir insanın konuşma hızının yaklaşık 7-8 katı benim kullandığım hıza göre. Çok rahat bütün işlemlerimi halledebiliyordum. Bu da beynin aslında nasıl adapte olabileceğini, kendisine bağlı olmayan bir uzvunun, mesela göz çalışmaması durumunda onu başka bir şeye yönelerek nasıl kapatabileceğini gösteriyor. Dediğim gibi mesela ekran okuyucunun konuşma hızı şu an bana çok normal gelse de 7-8 kat daha hızlı olduğu için insanlara bazen su sesi gibi bile gelebiliyor. Çünkü yani kelimeleri seçmek onlar için çok güç. Ama ben şu an nasıl konuşuyorsam ya da bir arkadaşım benimle nasıl konuşuyorsa onun sesi de bana öyle geliyor. Artık beynim onun hızlı olduğunu bile düşünmüyor. Mezun olduktan sonra da yazılım alanında ilerlemeye devam edeceğimi ben biliyordum. Çünkü aldığım zevk aslında tercümanlıktan aldığım zevkten çok daha büyüktü. Ve erişilebilirlikte de bahsettiğim gibi bir şeyler geliştirebilmek, bu geliştirdiğim şeylerin başka insanlara faydalı olduğunu görebilmek ve bu faydaların da birleşerek büyüdüğünü görmek benim için çok mutluluk verici bir olay. Ben de Siemens Dijital Dönüşüm Kampı projesiyle yine Engelsiz Kariyer İşbirliği'nde Siemens'te yazılım mühendisi olarak işe girdim.
Orada da tabii ki insanlar ilk olarak kafalarına gelen şüpheler vesaire oluyor. Bunu engellemek değil, bunları düzeltmek çok daha önemli olan şey. Benim iş arkadaşlarımın içinde de acaba bizim şu an yazdığımız kodu anlayabilecek mi ya da bizim hızımız ona uyabilecek mi diye düşünen çok insan oluyordu. Ya bunun olmasını aslında ben kötü karşılamıyorum ve bunların söylenmesini de yanlış bulmuyorum. Fakat bunların bizimle, yani engellilerle değil de kendi aralarında konuşulması aslında bir çözüm sunmamaları anlamına geliyor. Tabii çok kısa sürede anlaşıldı ki ekipte gayet benim hızım bazen ekiple aynı, bazen ekipten hızlı. Ekipte de bana verilen bütün işler yine kaliteli olarak tamamlanabiliyor. Bu da bana ve ekibime gösterdi ki yine bizim erişilebilirlikle ilgili bahsettiğimiz sorunlar aslında bir özen gösterildiğinde, bir çaba gösterildiğinde veya fırsat eşitliği sağlandığında, çünkü mesela benim kullandığım ekran okuyucu ücretli bir ekran okuyucu ve bunun için bir lisans gerekli. Siemens'in bu lisansı bana ayarlaması, bu lisansı benim bilgisayarıma tanımlaması bile benim çalışabileceğimi aslında düşündüğünü gösteriyor. Bu düşünceden sonra da benim çalışma potansiyelimi kabul ettiğini ve benden bir beklentisi olduğunu diğer çalışanlardan olduğu gibi gösteriyor. Bu beklentileri karşılamak da bundan sonra engelli vatandaşlara kalıyor. Benim gibi bireylere kalıyor. Bu potansiyelinizi uygulamak ve aslında size verilen bu fırsat eşitliğini başkalarının da faydalanabileceği bir duruma getirmek sizin elinizde oluyor. Çünkü siz eğer size verilen fırsatları hiçbir şekilde değerlendirmezseniz ya da size hiç fırsat verilmezse sizin paylaşabileceğiniz potansiyeliniz aslında olmuyor. Benim de en sevdiğim şeylerden bir tanesi bilgi paylaşımıdır. Yazılımda da olsun, yabancı dilde de olsun, yani sosyal ortamda da olsun bir şeyler paylaşmak, insanların daha iyi şeyler yaptığını görmek, buna katkıda bulunabilmek beni çok mutlu ediyor. Tekrardan özetlemek gerekirse, erişilebilirliğin evrenselliği konusunda bahsettiğimiz şeyler aslında sizin sosyal ağınız, sizin sosyal ağınızdaki insanların yetkinlikleri, sizin çabanız, bunların hepsinin birleşmesiyle olan şeyler.
Bizim istihdam konusunda da tek gereksinimimiz sadece fırsat eşitliğine dayalı olarak bizim potansiyelimizin kabul ediliyor olması. Bunu da mutlulukla söyleyebilirim ki şu an sorunsuz ve kaliteli olarak gözlemleyebiliyorum. Bu gözlemlerim de şöyle sürüyor. Benim ilk ben ekibimde işe girdiğimde neredeyse ekibimdeki tek engelli birey bendim. Şu an baktığımda etrafımdaki projelerde de, etrafımdaki ekiplerde de, benim ekibimde de hem görme engelli insanlar var, hem farklı engeli olan insanlar var. Bunların bir düzeyde de olsa benim başlattığım şeylerin ve arkadaşlarımın devam ettirdiği şeylerin başka insanlara fırsat yaratması ve bu fırsatlardan da gerçekten insanların seve seve faydalanıp o fırsatı sağlayanlara da katkı sağladığını görmek bizim için en büyük değerlerden bir tanesi. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizlere çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umarım evrensellik hiçbir zaman bozulmaz ve erişilebilirlik konusundaki çalışmalarımız ve çabalarımız her zaman olacağı gibi olumlu ve potansiyelleri kabul etmek üzerine olur. Teşekkür ederim.